Merhaba canlarım. Yine bir iftar menüsüyle sizlerleyim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugünkü yemeğim nohutlu erişte. Şimdi yağımı tavama çok az koyuyorum. Çünkü bunun üstüne yağ yakacağım ben arkadaşlar. Yağımı koydum. Az bir şey yağımı koydum. Çok az salça, biber salçası. Yarım kaşık, yani normal kaşıkla bir kaşık domates salçası. Nohutum da akşamdan ısladım. Kısık ateşte haşlandı arkadaşlar. Örtmedim. Biraz daha ben yemeği yapana kadar yumuşasın. Kaynattığım suyumu ekliyorum. Şimdi kaynayan nohutumuzdan ben kevgirle katayım arkadaşlar. Su suyu süzülmüyor. Biraz kevgirle yapayım. İki çomça kattım. Bir tane de kepçe kattım. Çok güzel. Belki nohutu çok sevenler daha fazla koyabilir. Benim oğlum biraz seçiyor. Az koymaya çalıştım. Tuzunu ekledim. O kaynamaya devam ediyor. Ben burada dört diş sarımsağım var. Bunları ezeyim. Biri uçtu gitsin. dört beş diş sarımsağımı iyice ezdim. Evet. üç dört tane sarımsak bahçemden topladım, saksılarımdan. İncecik kıyıyorum. Evet arkadaşlar, yarım paket erişte koyuyorum.
Arkadaşlar bunu iki şekilde de yapabiliyoruz. Hem nohut hem yeşil mercimek. Şu an evde yeşil mercimek yoktu. Bir dahaki yaptığıma inşallah öyle yaparım. Yemeğim kaynıyor. Biraz pul biber, karabiber. Tabii üst, yerken üstüne de atabiliriz istediğiniz kadar. Sarımsağımı koydum. Biraz zeytinyağı ekliyorum. Çok az daha ayçiçek yağı. İçine az koyduğumu anladınız zaten yemeğin. Üstüne yağ yakacağım için böyle yaptım. Sarımsaklarım kavruldu. Bir yemek kaşığı biber salçası. İyice bu salçam biraz kavrulsun. Evet, sarımsağımın ve salçamın kavrulduğu odayı mis gibi sardığı kokudan belli oluyor arkadaşlar. Şimdi doğradığım beş tane yeşil sarımsağımı üzerine ekliyorum. Çok az da bundan kavrulacak. Sarımsağımız, nanemiz, pardon yeşil sarımsağımız, kuru sarımsağımız ve salçamız çok güzel kavruldu. Bütün mahalleye yayıldı arkadaşlar. Şimdi kuru nanemizi ekledim. Yemeğime bir bakayım. Biraz nohut ekleyeceğim ben arkadaşlar buna. Bir kepçe daha ekledim. Bol olsun nohutlu, vitaminli. Ramazan ayında iyi olur. Vitaminsiz kalmayalım.
Arkadaşlar limonum çok iri olduğu için ben yarısını sıkacağım. Yarısını isteyen üstüne ekleyecek. Ben çok eklerim. Diğerler o kadar eşki sevmiyor. Evet, yemeğim pişmek üzere. Yağımı döküyorum arkadaşlar. Bol sarımsaklı. Şifa niyetine çok sağlıklı. İçindeki her şey sağlık. Nohutu, sarımsağı, nanesi. Kapatmaya yakın limonunu dökeceğim. bir iki dakika kaynasın. Yemeğimiz hazır arkadaşlar, hemen hemen. Limonunu ekliyorum. Yemeğim hemen hemen hazır arkadaşlar. Tabii kapatacağım, beş on dakika dinlen, dinlenirse daha güzel olacak. Üzerine yine arzu eden hafif nane. Afiyet şeker olsun canlarım. Hayırlı iftarlar. Hepinizin günü güzel geçsin. Sizleri çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Canlarım, bu bizim yöresel nohutlu erişte çorbamız. Afiyet şeker olsun. Sizleri seviyorum.